Çakır 2 yaşında, Hadise 16 aylık. Daha yarım gün oldu tanışalı. Bakalım nasıl olacak. İstanbul. Evet, çok güzel. Çok güzel, evet. İzdivaç başlıyor. Ama Hadise bindi. Evet, maç gibi anlatıyorum. Evet, Hadise şu anda erkek pozisyonuna girdi. Çakır kaçıyor. Hadise kovalıyor. Çakır bir darbe. Çok güzel. Evet. Hadise gene atağa kalktı. Çakır kaçıyor. Evet, Çakır şimdi bir pozisyon yaptı. Bekliyoruz. Çok güzel. Çakır sinirlendi. Ey maşallah. Efe Efe. Haydi Çakır, haydi Çakır. Haydi Çakır oğlum. Aferin Hadise'ye. Haydi Hadise.